Arkadaşlar, benim projemin adı Doğal Ortamlarında Hayvan Otelleri Projesi. Öncelikle size amacımıza değinmek istiyorum. Basit yollar ve basit ekipmanlarla etkili çözümler yapmak bizim temel amacımızdır. Bunun dolayısıyla çevrede bulunabilecek kolay ekipmanlarla hayvanların besleneceği ve barınabileceği pratik ortamlar tasarlamaya çalıştık. Mekanı işlek bir park seçerek insanların da görmesini biz etkili bir ekipman olarak gördük aslında. Bu sayede insanların duyarlılık seviyelerini arttırabilecek, bizden gördüklerini yarın başka bir şekilde kendilerini yapmasıyla kelebek etkisi oluşturabilmelerini amaçladık. Bu sayede hem hayvanlar ihtiyaçlarına kolay erişim sağlayacak hem de insanlar gördükleri yoluyla bu konuda duyarlı bir etkileşim yoluna girecektir. Etkinlik ekipmanlarımıza geçersek kuş yemliklerimiz var burada. 2 adet. Bunun içinde kuş yemliğimiz bitince içinden alıp koyabilecekleri bir kuş yemliği aparatımız var. Burada projemizin ismi, alt tarafta ise insanların duyarlılık sağlayabileceği kısa sözler yazmaya çalıştık.